Mitoloji ve Marvel evreni arasında oldukça büyük farklar var. Buna dair bir shorts videosu çektim. İnsanlar oldukça yoğun ilgi gösterdiler. Ben de dedim ki diğer farklara bari uzun bir video çekeyim diyerekten bu videoyu ortaya çıkarttım. Evet, bu arada kameralı bir şekilde karşınızdayım ve umarım ilerleyen zamanlarda daha çok beni böyle görmenizi sağlamaya çalışacağım. Thor'dan bahsederek başlayalım isterseniz. Her ne kadar Marvel filmlerinde Thor'u şakacı ve çok iyi biri olarak görsek de İskandinav mitolojisinde Thor aslında o kadar da saf ve iyi biri değil. Hatta o kadar da saf ve iyi demek doğru olmaz arkadaşlar. Hiç iyi biri değil. Thor mitolojide bildiğiniz gaddar. God of War oyununu oynayarak aldığım bilgilere göre Thor sarhoş olur çıkar devleri falan dövermiş o derece. Bunu da sırf keyfi için yaparmış. Thor gerçekte hiç de iyi biri değil. Ayrıca Thor hakkında bir diğer bilgi ise Thor aslında çekiç sayesinde uçamaz arkadaşlar. Çekiç sayesinde derken bu arada hiçbir şekilde uçamaz. Çekiç olsa da olmasa da Thor aslında uçamayan bir karakter. Thor'un uçma olayı tamamen Marvel'ın uydurması aslında. Ek olarak bu arada Thor'un çekicinde layıklık durumu da yoktur arkadaşlar. Mitolojide elbette ki Thor'un çekici çok ağırdır. Yine zar zor kaldırırlar o çekici. Fakat layık değilsen onu yerinden hiç kımıldatamazsın dahilinde bir kural yok yani. Güçlü olan kaldırır, öyle söyleyeyim. Ayrıca mitolojide Thor'un Modi ve Magni adında iki tane erkek evladı bulunmakta. Bazı yerlerde kızı da bulunuyor diye bir şey okudum ama kızının doğru olup olmadığından emin değilim. Modi ve Magni'den eminim bu arada, onları God of War'da görmüştüm. Thor hakkında bilinmesi gerekenler bu şekildeydi. Şimdi de geçelim şaşıracağınız diğer kısımlara. Odin ve Loki'den bahsedeceğiz. Marvel filmlerinde Thor'u Loki'nin üvey kardeşi olarak, yani Odin'in de üvey evladı olarak görmüştük. Mitolojide ise aslında Loki ile Odin kan kardeşidir. Aralarında herhangi bir baba oğul bağı yoktur. Üvey evlat muamelesi de tamamen Marvel'ın uydurmasıdır. Bir de mitolojide Loki her şekle bürünebilir. Aslında bunu bazı Marvel filmlerinde görmüştük. Ama daha sonrasında herhangi bir Marvel filminde bunu kullanmamaya başlamışlardı. Fakat mitolojide her şekle bürünebilir. Ayrıyeten Loki cinsiyetsizdir. Ona ne kadın ne de erkek diyemezsiniz yani, öyle söyleyeyim. Ek olarak short videosunda da bahsetmiştik, Loki'nin çocukları vardır. Loki'nin çocukları da Dünya Yılanı, Ragnarok filminde gördüğümüz Kurt Fenrir ve yine Ragnarok filminde Thor'un ve Loki'nin ablası olarak gördüğümüz Hela. Bu üç kişi de aslında Loki'nin çocuğudur. Yani bildiğiniz Marvel bizi kandırmış. Yok işte Odin'in üvey çocuğu Loki, Loki'nin ve Thor'un ablası Hela, Hulk'un dövüştüğü Kurt Fenrir falan. Lan <laughs> zaten Hela da Fenrir de Loki'nin çocuğu çıktı. Loki'den dünya yılanı veya Kurt Fenrir nasıl çıktı diye soracak olursanız orasını pek sorgulamayalım. Elbette ki cevapları var arkadaşlar fakat onları boş verin işte, bir şekilde çıkmışlar. God of War Ragnarok oyununda İskandinav mitolojisini, Loki'yi, Thor'u falan detaylıca göreceğiz muhtemelen. Yani asıl Thor'u gösterecekler bizlere. Marvel evreninde gördüğümüz Thor aslında Thor değil, o bambaşka bir tasvir. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum ki bu videonun yayınlandığı gece Thor 4'ün fragmanı gelecek. Saat 3.30-4-5 civarında gelecek. Ben de uyumayıp geldiği gibi kanala yüklemeye çalışacağım. Eğer fragmanı kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup like atabilirsiniz. Abone olanlar zaten candırlar. Video bu şekildeydi. Kısa ve garip bir video oldu bu arada. Bu da böyle olsun artık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.